Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aksodor. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğinizi bekliyorum. Size seçilmiş kişi görevini anlatacağım. 4 tane kamuflaj gerekiyor. Bunların ikisi sadece Vikendi'de beyaz ve koyu kahve. Çöl olan da Miramar'da sadece var. Yeşil olan zaten Livik, Erangel ve Sanhok'ta bulabilirsiniz. Ve bunların haricinde 5 tane de silah var. Groza, AUG, MK14, M249 ve AVM. Bunları drop'tan sizin almanız gerekiyor. Ölmüş kişilerin sandığından almanız olmuyor. Görüyorsunuz burada M249 ve AVM var. Bunları çekiyorum. Burada görevin en önemli parçası Vikendi. Yani Vikendi'de bunu yapabilirsiniz. Diğerleri zaten Miramar'la güncel oynadığınız alan haritalarda var. Burada bulmanız gereken tek sıkıntılı şey kamuflaj. Çünkü koyu kahve kamuflaj sadece Vikendi'de var ve nadir düşüyor. Bunun için bayağı bir zaman harcamanız lazım. Bunun için bir kademe şartı yok. Altın, bronz, gümüş, tekli, dörtlü, ikili hiç fark etmiyor. İstediğinizde bunu yapabilirsiniz. Bu önemli değil. Ben bu görevi yaptığım için yeni bir hesaptan girdim. Çünkü bronz kademe ve botların ağırlıklı olduğu bir alanda yaptım. Gerçek oyuncularla pek çatışmak istemedim çünkü. Siz de böyle yapabilirsiniz. Oynadığınız başka bir haritada ikili de tekli de rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada görüyorsunuz yeşil kamuflaj ve Groza'yı alıyorum. Bu dörtlü Avrupa takımını da. İşte Vikendi'deki zor bulunan koyu kahverengi kamuflaj. Ve bunun haricinde beyazı da bulmanız gerekiyor. Ben burada beyazı bulmadım. Çünkü çok zaman gerekiyor. Yani 4-5 drop düşüyor ve onlardan bulmanız size kalmış. Ve bu da Miramar'daki çöl kamuflajı. Vikendi'dekine benziyor ama farklı. Bunu almanız gerekiyor. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.